Merhaba, yeni bir bölümle karşınızdayız. Fukushima nükleer felaketini hatırlıyorsunuzdur. iki bin on bir yılında Japonya'nın Tohoku bölgesinde art arda meydana gelen dokuz şiddetindeki deprem okyanusta büyük bir tsunami'ye sebep olmuştu. Bu tsunami'de Fukushima isimli nükleer santraldeki üç etkin reaktörün radyasyon sızdırmasına yol açmıştı. Tsunami nedeniyle bölgeye uzun süre yardım ulaştırılamadı. Çernobil'den sonra en büyük nükleer felaket olarak görülen Fukushima kazasında açığa çıkan radyasyon ölçümlere göre İzlanda'ya kadar ulaştı. Bu felaketin en ilginç sonuçlarından biri o bölgede yetişen bazı bitki, meyve ve sebzelerin ciddi şekilde mutasyona uğramasıydı. Bilim adamlarına göre bu felaketin etkileri uzun yıllar devam edecek. İzlediğiniz bu videoya dikkatli bakın. Kulakları olmayan bir tavşan görüyorsunuz. Bu tavşanlar da Japonya'da yaşanan bu nükleer faciadan sonra dünyaya geldi. Bilim insanları bu tavşanın kulaklarının olmamasının nedenini nükleer santraldeki patlama esnasında açığa çıkan radyasyondan dolayı olduğunu söylüyorlar. Şimdi de görsellerle bu mutasyona uğramış bitkileri inceleyelim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.